Programımızın ismi Hayattan Keyif Alın. 50 yaşıma kadar hayatımdan nasıl keyif alacağımı öğrenememiştim. Bu size de olsun istemiyorum. Mutlu olmanızı, iblisi deli edecek bu şeyi bir an önce yapmanızı istiyorum. Pekala, bu seri sevinç ve zevk serisi. Hayatı yaşamayı değil, keyif almayı öğrenelim. Devam etmek değil, zevk almak, seyahate gitmek, yeni kıyafetler almak, tatile gitmek, bazen sıkıcı, sıradan bir günden keyif almak. Sürekli olarak aynı şeyi yapıyoruz. Sıkıcı olan şeyler. Sürekli ama sürekli olarak sıkıcı şeyler. Bunu bırakmalıyız. Hayatımızdan keyif almalıyız. Sürekli, sürekli, sürekli aynı şeyler. Yine de her durumda ya da her konuda hayatınızın içinde minnettar olabileceğiniz bir sır bulabilirsiniz. Mesela ben dün gece bunu yaptım. Çoğu insan bunu yapar bilirsiniz. Çamaşır gününden ve çamaşır yıkamaktan nefret ediyorum. Bunu yapmak istemiyorum. Bence şöyle söyleyin, bu kadar kıyafetim olduğu için teşekkür ederim. Çokluk içinde minnettar olma huyumuzu kaybettik. Sahip olduğumuz şeylerin değerini anlayamıyoruz. Yani tüm günümüzü mecbur hissetmeden İsa'ya ibadet ederek ve Tanrı'nın kelimelerini duyarak geçirebiliyor olmamızın bile kıymetini bilelim. Evet, bizim bunu yapmamız gerekiyor. Sahip olduklarımızın değerini anlamalıyız. Bunu yapıyoruz çünkü henüz diğerlerinin yaşadığı hayatın başka taraflarını görmedik. Bunun olması gerekliliğine inanmaya meyilliyiz. Ben tam anlamıyla bir sabah kuşuyum. Kahve içmek benim bir saatimi alır. Ve bir saatte İsa'yla vakit geçiririm. Bunu yaparım.
Sabahları yatağımda şöyle düşünürüm. Ah dostum, kalkmak istemiyorum. Ama sonrasında diğer gün bunları yapmak yerine şöyle demeye karar verdim. Ayakta durabildiğim için mutluyum. Evimin içinde yürüyebilir, dışarı çıkıp kendime kahve alabilir. Hatta penceremden dışarı bakabilirim. Bunun için çok mutluyum. Yaptığınız her şeyden keyif almak için sırlar bulun. Ne yaparsanız yapın, minnettar olun. Bunu mutlaka yapın. Kaçınızla hayatında bir çığır açabileceği konusunda hemfikiriz acaba? Göreyim. Yuhanna 10.10'da şöyle bir bölüm var. Hırsız çalıp öldürmek ve yok etmek için gelir. Halbuki İsa ben geldim dedi. Ben geldim, günün geri kalanı için geldim. İsa'nın iblisin yaptıklarına müdahale etmesi harika değil mi? Bir düşünün. Hayatınızdan keyif almanız için ben geldim. İnsanlar keyifle yaşasın, bolluk içinde yaşama sahip olsun diye geldim. Başkaları hayatları için sıkıcı deseler de yaşamın her günü keyif almayı öğrenmek zorundayız. Bunu yapabiliriz. Tanrı'nın mutluluğu için yaptığımız her şeyden keyif almamız gerekiyor. Ama bunları yapabilmek için de motive olmalıyız. Hayattan zevk alsak da almasak da birçok şeyi yapmak zorundayız. Sadece para için işe gidersek keyif almak mümkün değildir. Ama orada aklınızla Tanrı'ya hizmet için buradayım derseniz, orada bir amacınız olduğuna inanırsanız çevrenizdeki değişikliği mutlaka fark edersiniz, görürsünüz. Bu bizim düşüncemiz, başımızı derde sokan konuşma yöntemimiz. Ben karşıt olan bir özdeyiş kitabı yazıyorum çünkü özdeyişler kendini tekrarlar. Fakat ben bölüm bölüm yazmaya karar verdim.
Biz özdeyişleri tekrar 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 duymak zorunda kalırız. Ama özdeyişlerle ilgili yüzlerce yazıt vardır. Evet, kutsal kitabın kaçar kez düşüncelerimizin önemini vurguladığına inanamazsınız. Şunu söyleyeyim. Aptallığın dili ve aklın dili, her ikisi de Tanrı'nın kontrolü elimizde tutmamız gerektiğine dair yardım etme yöntemi. Kaçınız aklınızdan geçenlerin sizi keyifli hissettirdiğine ya da yoksun bıraktığına inanıyor? Hadi ama. Evet. Gereksiz şeylerle meşgul olmayın. Bu şekilde keyif alamazsınız. Hayatımız içimizde yaşadığımızdır. Bugün içimizde yaşadığımız hayattan bahsedeceğim. İç dünyanızda olan bitenle ilgili iletişim kuracağım. İçimizdeki hayatımızı gölgeleyebilir ve kiliseye götürüp şükürler olsun Tanrım diyebilirsiniz.
Evet, evet.
Amin.
Amin.
Benliğinizi insanlardan saklayabilirsiniz ama Tanrı'dan asla.
Evet.
Asla saklayamazsınız. Birine kibarca gülümseyebiliriz ama hayatımda gördüğüm en aptalca kıyafet diye düşünürüz. Tanrı'ya şükürler olsun, hepiniz çok şıksınız. Galiba asıl benliğimizi dönme zamanı, aslımıza dönme zamanı geldi. Aslında taklit ettiğimiz değil, kim olduğumuzla ilgili bir farkındalığa sahip olmamız gerekir. Düşüncelerimizi kutsal kitapta Süleyman'ın Özdeyişleri 18'deki sözlerle besleyelim. Dudaklarımızın ürününü yeriz. Asıl açıklayıcı ayet 18:21'dedir. Dilin meyvesine katlanırız. Bizim hayatımızdan keyif almayı Tanrı'dan istememize gerek yok. Ona sadece bu keyfin bozulmaması için dua edebilirsiniz. Sahip olduklarımızı Tanrı'dan zaten istiyoruz. Şöyle düşünelim. Madem sahibim, öyleyse ben bunları neden kullanmıyorum? Eski ahitte bu şöyle anlatılır. Yahudi düşmanlar onlara saldırmak istedi. Kuyularına taş fırlattılar. Onlar kısılıp kalıncaya kadar.
Kuyudakiler onlara atacak su bile bulamadılar. Böylece lütfen dönüp kendinize bakın. Bu tıpkı bir kuyu gibi. İsa doğuşuyla içinizde sizinle yaşamaya başlar. Yuhanna 14:27. Size kendi esenliğimi veriyorum. Sevginin, keyfin, huzurun, sabrın, iyiliğin ve harika olan her şeyin meyvesine sahibiz. Evet, anlıyorsunuz. Ama sahip olmadığınızı sanıyorsunuz. Benim böyle bir kontrolüm yok. Evet var. Dürüst olun, kontrolüme sahibim. Sadece kullanmıyorum. Keyiflere de sahipsiniz. Ama şeytan kıskançlık taşlarını fırlatır. Suçluluk taşlarını fırlatır. Ta ki tüm güzel şeyler engelleninceye kadar, belki de sahip olduğumuz şeyler için duacı olmak yerine Tanrı'dan bizi engelleyen ne varsa bize göstermesi için duacı olmalıyız. Böylece hepsini düzeltebiliriz. Davut kralken yaptığı şeylerden biri de durdurak bilmemesidir. Gün durmayan kuyuların günüdür. Evet. Şükürler olsun. Pekala. Kalbinizde ne varsa o olursunuz. Özdeyişler 23:7. Kalbinizde ne varsa o olursunuz. Önemli bir bölüm. Üzücü şeyleri, olumsuzlukları düşünürsek, bunlar keyifli olmamızın önüne geçer. Umut güçlü bir kelimedir. Çok güçlüdür. Güzel şeyler olmasını umarım ama olur mu olmaz mı bilemem. Hayır, hayır. Umut herhangi bir zamanda bana olacak iyi şeylerin beklentisidir. Umut beklentinizdir. Size şöyle diyeyim. Hayattan beklentiniz ne? Ne bekliyorsunuz? Çoğunuz için cevap hiçbir şey. Evet, hiçbir şey. Onların umudu bekleyip görelim. Kim bilir, bakacağız şeklinde ya da ölçüsüzce en kötüyü düşünürler. Kötü şeylerin olmasını umarlar. Ben de böyleydim.
Kutsal kitap kötü durumlar için şöyle söyler. Şeytani ön seziler. Her zaman şöyle hissediyorum. Hayatımda olacak sonraki kötü olay nedir acaba? Bazen ardı ardına çok kötü şeyler olur. Umut gereklidir. İnanç içinde gereklidir. Birçok insan inanmaya çabalar ama umutları tükenmiştir. Aslında umut etmek, umut etmek demek sayılır. Umutsuzluğa düşmekse iyi bir şey olmayacağını kabul edip olumsuz bir tutum takınmaktır. Umut güçlü bir olumlu tutumdur. Benim için iyi şeyler olacağına inanıyorum. Umutsuzluğun taşlarından kurtulmak istersiniz. Romalılar 5 umuttan bahseder. Romalılar 5. bölüm. İçinde bulunduğumuz bu lütfa Mesih aracılığıyla imanla kavuştuk. Tanrı'nın yüceliğine erişmek umuduyla övünüyoruz. Tanrı'nın yüceliği, Tanrı'nın tüm görkemini yüreklerimize dökmesidir. Tanrı'nın yüceliğini göreceğimize inanmanın hayattan keyif almamıza yardımcı olacağı anlatılıyor. Evet, hayallerinizden vazgeçmeyin sakın. Sizin manen inatçı olmanız gerekiyor. Buna inanın. Hayallerinizden vazgeçmeyin. Şimdiye kadar hiç olmadı diye sakın düşünmeyin. İnatçı olun. İnadınızı nasıl kullanacağınızı biliyorsunuz. İnatçı olmak şu demektir. Tanrım, kelimelerine inandım. Görkemini sunana kadar asla bundan ben vazgeçmeyeceğim. Bu Tanrı'nın hoşuna gider. Başka ayete geçelim. Yalnız bununla değil, şimdi biz de neşe dolu olalım. Evet, ne zaman?
Şimdi.
Ne zaman?
Şimdi.
Tamam, sadece sorunlarınız bittiğinde değil. Tatile çıkınca da değil. Hayatınızın her anında keyifli olun. Çamaşır yıkarken, çimleri biçerken keyifle dolmalısınız. Okul müdürü sizi aradığında bile keyifli olun.
Dışarıda keyfinizi çalıp çuvalına koymak isteyen çok şey var, biliyor musunuz? Şöyle bir durum var. Keyif emiciler var. Yani bazı insanların görevleri seni acınası hale düşürmek için çabalamaktır. Seni mutsuz etmektir. İblisle oyun oynamayı seviyorum. O kazanamayacak. Ben hayatımdan keyif alacağım. Sıkıntılarla da övünüyoruz. Biliyoruz ki sıkıntı ve dayanma gücünü, dayanma gücü, Tanrı beğenisini, Tanrı'nın beğenisi de umudu yaratır. Bizim iyiliğimiz için uğraştığını bilirsek keyif alabiliriz. Baskıyı, kederi, sabretmenin zorluğunu ve tahammül etmeyi bilmek. Bakın, Pavlus hapisteyken bile mutluydu çünkü o yazılanlara itimat ediyordu. Romalılar 8'de şöyle denmiştir: Tanrı'nın kendini sevenlerle birlikte her durumda etkin olduğunu biliriz. İblis sizi alt edemez. Bazıları şöyle düşünüyor, çok güzel ama sorunumu bilmiyorsun. Biliyor musunuz? Sizinle empati kurabiliyorum ama burada sizden daha çok sorunu olan birileri mutlaka vardır. Ben buna eminim. Dirayetli olmak karakterin olgunlaşmasını geliştirir. Karakterin olgunlaşması keyif alma alışkanlığını destekler ve bu ebedi kurtuluşun ve umudunun teminatıdır. Sadece özel durumlar için değil, genel olarak hayatımdan keyif alma alışkanlığım olsun istiyorum. Keyifli olmak istiyor musunuz? Söyleyin, bunu gerçekten sevdiniz mi? Size anlattıklarım bir masal değil. Bugün burada sizi manen telkin etmeye çalışmıyorum. Kaçınız bunu gerçekten yapabileceğine ve hayatının her gününden keyif alabileceğine inanıyor? Söyleyin.
Sizinle geçirdiğim vakit benim için önemli. Ben bunu yapıyorum çünkü Tanrı bana bunu öğretti. Her ne sorun yaşadıysanız ben de yaşadım.
Evet. Evet.
Mağdur edildim, olumsuzluklar yaşadım, aksilikler yaşadım, mızmızlanmalar yaptım, tekinsizlikler yaşadım, mağdur edildim, sömürüldüm, durmadan sömürüldüm. Her şeyi yaşadım. Hadi ama. Ne kadar kötü olduğunuzla ilgilenmiyorum. Siz benden daha kötü değildiniz. Ama ben artık o eski ben değilim. Anlatmama izin verin. Bu kesinlikle doğru. Tanrı bizi değiştirebilir.
Evet. Değiştirebilir.
Onun kelimelerine itimat ettiğimiz sürece Tanrı bizi mutlaka değiştirir. Bunu mutlaka yapar. Burada olmanız o kadar kıymetli ki evde oturup da dizi izleyerek öğreneceklerinizden çok fazla. Hem de çok. Onun için burada oturup beni dinlemeniz çok daha kıymetli. Çocuklarınızla vakit geçirirken onlara küçük tembihlerde bulunursunuz. Bunlar küçük de olsa inanın çocuklarınızın tutumları değişebilir. Ben de bunu size yapmak için buradayım. Tanrı'nın kelimelerini size anlatmak istiyorum. Sizinle paylaştığım bu adımları takip edin. Her şeyden keyif almayı öğreneceksiniz. Televizyon programımızın ismi Her Günden Keyif Almak. 50 yaşıma kadar hayatımdan keyif almayı bilmiyordum. Şimdi sizin mutlu olmanızı ve iblisi deli edecek bu şeyi bir an önce mutlaka yapmanızı istiyorum. Sakın şöyle düşünmeyin. Eve gitmekten korkuyorum. Yapılacak çok işim var. Depresyon ve üzüntü sizi tüketir. Duygularınızı ifade etmeyi öğrenin.
Duygularınızı yönetmeyi öğrenin. Mezmurlar 42.5, 42.11, 43.5'te Davut aynı şeyi üç şekilde anlatır. Neden üzgünsün ey gönlüm? Neden içim huzursuz? Tanrı'ya umut bağla. Hadi gönlüm, güzel şeyler umut et. Umut. Başınıza iyi şeyler geleceğini umut etmek, inanın bana çok kolaydır. Bu enerjinizi tüketmez. Asla tüketmez. Kötü şeyler olacağını umut etmek daha çok enerji harcatır. Olumlu olun, gerisini iblis düşünsün. Kaçınız beklemek ve sonuçlarını görmek konusunda böyle düşünüyor? Yeşaya 30:18, gerçekten bu bölümü çok seviyorum. Biraz uzun, dikkatle dinleyin lütfen. Yine de Rab size lütfetmeyi özlemle bekliyor. Beklemenin anlamı nedir? Ummak, bakmak, özlemek. Kutsal kitapta Rabbe umut bağlayanlar der. Bu koltuğunuzda oturun, bir şey yapmayın demek değildir. Bu her an Tanrı'nın lütfu için umut edin. Harika şeyler yapın demek. Rab size lütfetmeyi özlemle bekliyor. Size merhamet göstermek için harekete geçiyor. Ne mutlu onu özlemle bekleyenlere. Tanrı yanlışlarını doğruya çevirendir. Şükürler olsun. Evet. Burası dönüş noktası. Kutsanmak, mutluluk, uğur, tüm bunlar onu özlemle bekleyenler ve onun zaferi, lütfu, sevgisi, huzuru, keyfi, adaleti, yoldaşlığını bekleyenler için. Dolayısıyla Tanrı'yı beklemek, birileri için iyi şeyler yapacağını arzulamak ve bekleyenlerine, özleyenlerine karşın iyilikler sunacağını ummaktır. Bunun size ya da başkalarına olacağından emin olmalıyım.